Evet. Ya açıklama yapmam da gerekiyor bu durumda. Arkadaşlar bu en sonki idman niye gelmedi? Onda şöyle oldu. Ben bacak idmanı zaten attım ve aksatmam tabii ki. Attım ama ben kayıtları bilgisayara aktarmak için telefonda bir albüme kaydetmem gerekiyor. Çünkü bilgisayarda sadece oluşturduğum albüm klasörleri gözüktüğü için yani düz bütün fotoğraflarım gözükmüyor. Sadece albüm içerisinde olan fotoğraflarım gözüküyor. Ben de albümü oluşturdum. Fotoğrafı taşı diyeceğine kopyala dedi. Öyle yapınca da sıkıntı oluyormuş. Yani kopyala diyor mesela oraya, kopyalamıyor. Gidiyor o fotoğrafları içerisine kopyalıyor. Albüme kopyalamıyor. Kopyalamış işte, baktım sonra albüme iki tanesini göndermiş, tamam mı? İki fotoğraf. Ben dedim kopyaları duruyordu zaten fotoğraflarda. Ben fazlalıkları sileyim. Bir de yanlış tuşa bastığım için. Hani direkt sileyim dedim fazlalıkları. Fazlalıkları sildim. Bir baktım o bir sürü video gitti bir anda silindi. Anlamadım da yani sadece kopyalarını sildim ama niyeyse videoların kendileri de gitmiş. O yüzden dedim yarım yamalak video yükleyeceğime yüklemeyeyim dedim ben de. Bir de nasıl söyleyeceğimi de bilemedim. Ama naçizane durum bu. Haberiniz olsun işte. Bugün de bir özel ölçme finaline girdik abi. Ondan çıktık. İyi geçmedi. İlk vizesinden 10 almıştım. Zaten quiz'inden de 40 mı ne aldım. Yani muhtemelen geçeceğimi sanmıyorum. Belki DD ile zorlarım ama geçemeyeceğim muhtemelen. İşte yarın da son finalim kaldı arkadaşlar. Geodezi 1 kaldı. İnşallah ona da geçip bitireceğiz. Ki o Geodezi 1 dersi daha zor olmasına rağmen onun vizesine gittim. Bu dersinkinden daha yüksek aldım. O nasıl oldu ben de bilmem ama. Öyle yani durum bu. Gene yüklemeyi yaptık tabii ki. Abi bir dakika, ben aldım mı vitaminlerimi sabah? Aa bir dakika. Neyse artık bilmiyorum neyse. Arada oluyor arkadaşlar böyle şeyler. Bu ders yani bugünkü final 9'daydı. Zaten benim Bakırköy'den gelmem 1,5 saat sürüyor ama. 6'da uyandım. 7'de çıksam zaten 8.30'da oradaydım. Gittim orada çalıştım. 6'da uyandım bugün. Bir de uykum da var yani bu arada. Uykusuzum biraz ama idman atmak zorundayız arkadaşlar. Ve bugün naçizane bir göğüs idmanımız var. Neyse yavaştan idmana geçelim. İdmanda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, günlerden göğüs idmanının sonuna geldik arkadaşlar. Bugün gerçekten neden bilmiyorum ama böyle inanılmaz bir göğüs pump'ım var ya. İdmandan çıktım böyle kocaman yani, anladın mı? Baktım böyle kocaman, hani 90-60-90 yani aynen. Ama inanılmazdı gerçekten yani. Öyle bir pump olmuşum ki nasıl oldu da bilmiyorum. Mesela bench atıyordum 95 kiloyla. Ha normalde omuzlarım ağrı, ne bileyim arka kolum ağrı, böyle göğüslerim o kadar ağrımaz ama 95 attım, sonra ağırlık düşüp pause attım kalan setleri. İnanılmaz şu an etkisi yani. Yani var ya sabaha kadar tarif edebilirim. Neyse. Bugün dipste 15 kiloyla bir 3 tekrar attım. Bugün dips atamadım. Dips'e hiç gücüm çıkmadı ya valla. O seti hani dümenden koydum, 15 kilo set attım diye koymak için koydum. Yoksa hiç güzel bir set değildi o zaten. Bir de ben böyle yarım saat şey yapamadım o dips'in. Bir tane tel kısmı daha var. Bir normal hani klipsli olan kısmı var. Bir de klipsiz bir tane böyle 8 şeklinde olan bir kısmı var. Tamam mı diğer ucu? 8'li olan kısma takmaya çalışıyorum. Sığmıyor. Bükmüşler. Girmiyor o 8'li kısma. Ben de yani yeni bir şey aradım. Klips aradım. Klipsi bulamadım. Sonra çocuk dedi kanka şurada var bir tane galiba dedi. Baktım aa eyvallah kanka vallahi görmedim dedim. Klipsi taktım, öyle bir 15 kilo deneyeyim dedim. Çıkmadı 3 tekrar doğru düzgün. Şaşırdım çünkü bir önceki göğüs idmanımda mesela ben dips attığım zaman 20 kilo ile 3 tekrar atmıştım ve rahat atmıştım 3 kiloyu. Ay 3 tekrar 3 kilo ne ama. Ama genelinde idmanım inanılmaz yani gerçekten. Güzel hissiyatlı bir idman oldu. Yarın da finaller bitecek Allah'ın izniyle ve yarın finalin bitişiyle, daha doğrusu finalden önce idman atacağım, doğru. Finalden önce bir sırt idmanı, sonra son finalime giriyorum, ondan sonra 3 hafta tatil. Of! Aman Allah'ım, en güzel günler beni bekliyor işte o zaman. İdmana gideceğim. Muhtemelen artık böyle internetten böyle öğün araştıracağım. Sabah ne yiyeyim, şunu yiyeyim. Bu arada size sorayım ya. Ben bu konuda yardım almak isterim. Ben şimdi bulk yapıyorum. Bulk yapıyorken de yediğim yemekler ana yemeği yani hani annemin yemeklerini yiyorum. Hani bu güzel bir şey ama bir yandan da kötü yani şimdi baktığın zaman. Ben hem protein ihtiyacımı karşılamak istiyorum. Yani kalorimi de aşmak istiyorum. Çünkü benim almam gereken kalori şu an 3,5. Yanlış bilmiyorsam hani 3,5 ve üstü yemem lazım kilomu arttırabilmek için. Ve bunu yiyorken hani düzgün bir besinle, düzgün bir öğünle kilomu almak istiyorum artık. Yani artık dümeni bırakmak lazım yani artık böyle ne bileyim düzenli beslenmeye de geçmek istiyorum. Çünkü kat zamanı yaklaşıyor. Hani Mart ayında ben kata gireceğim biliyorsunuz. Yani de ilginç bir senaryo var şu an. Hem mevsimsel olarak şimdi bu kış bulk aldım. Bulk aldım ne amına. Bu kış bulktaydım. İlkbaharda kata gireceğim. Yazın bulk'a gireceğim. Diğer kış kata gireceğim. Böyle oldu. İlginç bir şey oldu. Ben de anlamadım. Sene şey yaptım. Bulk'ı bayağı uzattım. Yani ben aslında sonbaharda başladım bulk yapmaya. Bayağı erken başladım. Hani şey diyorum belki Mart'ta başlarım hani yaza kadar kat. Yazın sonuna kadar. Sonbaharda bulk. Tekrar öbür ilkbahara kadar. Öyle bir Şey yapmayı planlıyorum. Sanki daha iyi olur gibi düşünüyorum. Çünkü o süreçte hem katta kilomu koyuyorum, hatta atabilirsem kilolarımı attı. Üstüne bir de o bulk'ta daha da büyüyor. Hani full kütle yüklerim. O daha önceki videolarda da ben bu konuşmayı yapmıştım. Hatta hala bir karar verememiştim. Ama şu an bir 6 aylık bir kat düşünüyorum yani. Bakalım ne olacak, neye karar vereceğim bilmiyorum. Sizden de fikir almak istiyorum bu arada. Abiden on troll troll yorumlar yazmayın. Hani ilk defa ciddi bir şey istiyorum Allah rızası için. Sonuna kadar izliyorsanız yorum yapın deyin. Bence şöyle yap, bence böyle yap. Kimisi diyor ki mesela bulk cut yapmana gerek yok diyor. Ya gerek var bence ya, ne bileyim. Bu işi disiplinli olarak yapmak istiyorum ve sanki yarışmaya hazırlanır gibi ben idman yapmaya çalışıyorum. Ama besinlerim kötü yani. O yüzden besinlerimi de değiştirmeyi planlıyorum. Ya o yüzden naçizane tavsiyeniz varsa hani böyle 3 öğünlük şunu yap, bunu yap kendine, bunu ye falan isterim yani dinlemek. Öyle. Yorumlarda bekliyorum. Kanala da abone olun arkadaşlar. Videoları falan da beğenin. Öne çıksın, insanlar görsün. Kanal büyüsün. Diyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Yarın güzel bir sırt idmanı ile inşallah devam edeceğiz. Sırt idmanında görüşürüz.